Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle Türkiye'de artan boşanma olaylarını ve bu boşanmaların ardındaki sebepleri aslında detaylı bir şekilde konuşacağız. Son yıllarda boşanma oranlarında çok ciddi bir artış gözlemleniyor. Yani işte ekonomi gösteriliyor, daha farklı sebepler gösteriliyor ama peki evlilikleri gerçekten bitme noktasına getiren asıl faktörler neler? Bu konuyu konuşacağız bugün. Tabii yine konunun uzmanıyla konuşacağız. Benim için çok kıymetli bir konuğum var. Hem yazar hem hukukçu, aslında daha bir sürü titri olan bir isim Cengiz Hortoğlu bizimle birlikte. Merhaba Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizinle program yapmak her zaman benim için büyük mutluluk. Çok değerli bir isimsiniz. Mütevaziliğinizle, samimiyetinizle baş tacısınız.
Çok teşekkür ederim. Peki Cengiz Bey, gerçekten son dönemlerde hep konuşuyoruz. İşte boşanmalar çok arttı, insanların artık birbirine tahammülü kalmadı deniliyor. Ekonomik koşullar çok zorluyor. Ekonomik koşullardan dolayı insanlar ayrılma noktasına geliyor deniliyor ama ben bunu sizden dinlemek isterim. Gerçekten bu evliliklerin bitme noktasına getiren faktörler nedir? Boşanmalar neden bu kadar arttı?
Şimdi çok önemli bir konu bu. Ve biz bugün aslında belki de bir ezber bozup bir sıra dışı şeyler konuşacağız. Çünkü aslında sonuç konuşuluyor. Şimdi sonucun değişmesi için nedenlerin değişmesi lazım. Ya sonuç dediğim şiddetli geçimsizlik, işte evlilik birliğinin temelinden sarsılması. O noktaya nasıl geliyor? Aslında o noktaya geliş nedeni Ebru Hanım son derece basit nedenler ne yazık ki. Yani bakın işte ekonomi falan diyoruz ama tamam o da bir neden ama asıl onlar değil. Asıl temel bir neden var. Bunları konuşacağız bugün ve ben bunu nereden biliyorsunuz diyeceksiniz. Bir de hem sahada çok araştırmalar yaptım yıllardan beri, 20 yıldan beri. Ayrıca da halen daha şu anda bile o sorunlar devam ediyor. Mesela size son bir tane bir örnek vereyim. Mesela bir erkek takipçim aradı. Bir işin en garip tarafı şu. İnsanlar sorunun bu olduğunu bilmiyor. Sorunu daha büyük çapta bir şey de arıyor. Sorunun hani aslında küçük kırgınlıklar, işte bir kelimeler olduğunu bilmiyor. Bunun farkında olsa hemen düzeltecek. Dedi ki eşimle dedi bir tartıştık geçenlerde dedi. İnan dedi konu bile hiç önemli değil dedi. Ben de bir şey söyledim kızgınlıkla dedi. O dedi çantasını valizini aldı gitti. Ben de hani 2-3 gün sonra barışırız yeniden döner diye düşünüyordum. Ama dedi dönmedi dedi. Ve dedi bugün dedi elime dedi boşanma dilekçesi geldi. Ne söylediniz dedi. Merak ettim ben. Ne söylediniz de bu kadar kızdı. Ya aslında bir şey yok söylediğimde de bakın işte bütün mesele Ebru Hanım farkındalık. Yani o söylediğimde bir şey yok dediği şey şu.
Demiş ki ya bak şimdi altındaki araba benim. Kredi kartları benim. Sen çalışmıyorsun, para kazanmıyorsun. Sen aslında bir hiçsin demiş eşine. Bir hiçsin demiş. Şimdi bu daha önce de eminim bunun bir öncesi de vardır ama şimdi bu mahkeme belki bu şekilde yansımayacak. Belki işte başka bir şey anlatacak şu bu ama bu bir kelime diyor. Şimdi diyor ki bana takipçim, bir kelime diyor bir evliliği bitirir mi ya diyor bakın. Bir söz bir evliliği bitirir mi? İşte bir söz aslında bir evliliği bitiriyor. Bir evliliği bitirir. Haklı mı diyor gitmekte? Haklı dedim ben. Haklı. Çünkü siz bir defa birincisi bakın bu sözün çok önemli sonuçları var. Birisi onur kırıcı.
Evet.
İkincisi aşağılayıcı. Üçüncüsü ekonomik bağımsızlığına olmayışının onun yüzüne vurmanız. Dördüncüsü bunu kendisini değersiz hissetmesi. Bunun çok sonucu var dedim. Ha dedi ya. Yani o an o telefonla konuşurken o an o da düşünmeye başladı. Bütün mesele aslında hayattaki bütün mutluluklarımızın, bütün her şeyin nedeni de o küçük ayrıntılarda gizli. Şeyde bir söz var Japonların çok kullandıkları. Kotodama diye bir söz var. Bunun anlamı şu. Kelimelerin sihirli olduğunu inanıyorlar. Yani her sözcüğün sihirli olduğunu inanıyorlar. Ağzımızdan çıkan her kelimenin çok etkisi olduğunu ve bunun sihirli olduğunu inanıyorlar. Ben de aslında bu sözün, bu kotodoma'nın özellikle evliliklerde geçerli olduğunu düşünüyorum ve ama ne yazık ki insanlar en rahat konuştukları kişi eşleri.
Evet.
Yani en rahat bir şekilde, yani kırma korkusu olmadan, hiçbir kelime filtresi, hani birisi konuşurken filtre kullanırız ya, deriz ki ha bir dakika ya bunu söyleyeceğim ama karşıda bunu nasıl anlar? Otomatik bir filtremiz var bir yabancı ama kendi eşimizle hatta çocuğumuzla konuşurken bile bir filtre var. Ama eşler arasında filtre yok. Filtre koymuyoruz. O da o söz bir kurşun gibi gidiyor ve vuruyor. Aslında bunu konuşan eşin bir şeyi de yok. Bir art düşüncesi, bir ona bir hesaplı kitaplı yapılan bir konuşma da değil. Bir anlık kızgınlık ve öfke. Yani sonuçları tartışmadan önce bunun tartışması gerekiyor. İşte aslında o hanımefendiye araba, kredi kartları bilmem ne vereceğine saygısını göster.
Keşke biraz değer gösterilse, değil mi?
Değer verse sorun bitecek aslında. O araba falan hikaye, kredi kartı, o insan eğer barınacak bir yeriniz varsa, karnınız doyuyorsa hiçbir şeyin değeri yok. Başka eşyaların bir önemi yok. İşte yanılgı burada, yanılgı şurada. Araba olursa, ev olursa, para olursa daha ne ister ki bir insan?
Mutlu olunabileceği düşünülüyor. Doğru, haklısınız.
Evet, evet. Böyle bir yanılgı var. Yani ya mesela diğer bir şey, siz bu arada sorunuz olursa bölün beni lütfen. Yani bir şey sorun.
Yok, buyurun lütfen.
Ha, diğer bir olay mesela, yine ben somut bir örnek vereyim.
Bir kadın takipçimle konuştuk. Dedi ki ben eşime dedi deli gibi seviyorum. Dedi. Çok büyük aşkla evlendik dedi. Zaten çok seviyoruz. İşte şu iki de çocuğumuz var. Çok mutlu bir yuvamız var. Her şey çok yolunda, çok iyi. Hani ben işte ev işlerini yaparım, çocukları okula götürürüm, getiririm. Her türlü şey de bana ait. Bir gün masasında bir saat gördüm. Ben de fark etmedim bile hiç yani bu nedir diye. Sonra da bir misafirler geldi eve. Arkadaşlarımdan bir tane teknolojiden anladığı için bu nedir diye baktı. Baktı, evirdi çevirdi dedi, bu da bir gizli kamera dedi. Masaya bir gizli kamera koymuş eşi. Ya arkadaş demiş ki bir dakika demiş, bu kamerayı buraya koyduğuna göre başka yerlerde de var diye. Bir gidiyorlar ki bakıyorlar ki yatak her tarafa gizli kamera koymuş eşi. Ve diyor ki kadın bakın güven ne kadar önemli bir şey. Yani bunlar bir masanın ayakları kolon gibi, yani bir binanın kolonları gibi. Şimdi biz bütün kolonları kesip ondan sonra bina niye ayakta durmuyor diyoruz. O bina ayakta dursa ne olur ki? Yıkılır. Şimdi orada diyor ki kadın birdenbire diyor, benim diyor o diyor aşık olduğum adamdan diyor nefret bile edemez hale geldim. Bitti benim için diyor. Ben diyor çünkü diyor evine bağlı. Hani işte çocuklarını işte bağlı bir insanım. Bütün hayatımı da ona adamışım ve çocuklara adamışım diyor. Ve kesinlikle ben hiçbir şey yoluna çeviriyorum. Ben boşanmayı düşünüyorum dedi. Yani evet.
Ama Cengiz Bey, iki örnek de gerçekten çok korkunç. Yani kadın ya da erkek fark etmez. Değersiz hissetmek gerçekten inanılmaz kötü bir şey ama yani herhalde en büyük evlilikleri de ayakta tutan şeylerden birisi güven. Yani güvenin olmadığı bir birliktelik zaten düşünülemez. Yani o kamera gerçekten çok korkunçmuş.
Hani kamera mesela diyor ki bir aşkın diyor, tamamen nefrete dönmeden yok olmasını yaşıyorum diyor.
Kadın onu
Yani hiçbir şey artık benim için diyor, o diyor düşman bile değil diyor. Düşman bile değil, birdenbire un ufak oldu diyor. Hem evliliğim un ufak oldu ama o benim karşıma un ufak oldu diyor. Yani bunlar şimdi bakın sonuçlara götüren Ebru Hanım bu ve benzerleridir. Mesela ben bir tane daha örnek vereyim. Bir tane daha örnek. Bu çok çok önemli. Şimdi ya iki tane kelime var. Şimdi sabahleyin uyanırsınız. İşte eşinize günaydın demeniz. Bir şey yaptığında teşekkür etmeniz. Ellerine sağlık demeniz. Çok önemli. Mesela bir kadın takipçim diyor ki ben diyor hani yemek yaparım diyor. Hani çocuklarım için, eşim için canım feda diyor. Ya diyor evlendiğimizden beri bir gün diyor ne teşekkür etti ne sağ ol dedi diyor. Ama yemek kazaran biraz tuzluysa ya da biraz hani bir şey varsa onu söyler diyor. Eğer yiyorsa bir sıkıntı yok demektir diyor. Ve ben bunu ona açık açık söyledim diyor. Dedim ki diyor bak şimdi ben bir emek veriyorum. Evi temizliyorum, şunu yapıyorum, sofra. Ya bir gün teşekkür et. Sabah kalktığında günaydın de. İçeri girdiğinde merhaba de. Bu kadar zor mu dedim.
Ve bana güldü diyor. Bunlar çok mu önemli dedi diyor. Şimdi farkında değil. Farkında değil. O belki eşine yarın öbür gün işte bir pırlanta yüzük alacaktır. O pırlanta yüzükle onun çok mutlu olduğunu zannedecek. O kadar büyük bir yanılgı ki. O kadar büyük bir yanılgı ki. Şimdi bakın Ebru Hanım, bizim için önemli, biz başkaları kim aksini iddia ederse etsin. Ben sahada çok araştırma yaptım. Bizim için önemli olan insanların, eşimizin, çocuğumuzun, kardeşimizin, arkadaşımızın, arkadaşımızın sözleri bizim için çok önemlidir. Yani onların bizimle ilgili düşünceleri çok çok önemlidir. Ya ben efendim kimsenin sözünü aldırış etmem. Ya ben öyle şeyi önemsemem. Ben işte kendime özgüvenim tam. Bunlar bakın olabilir, belki istisnaları vardır ama benim gördüğüm şey şu. Diyor ki bunun aksine kadar iddia ederse etsin, İnsanlar şunu der. Ya benim için önemli olan birisi bana bir şey söylüyorsa da önemli, söylemiyorsa da önemli.
Doğru.
Bir kadın saçını yaptırıyor, güzel bir ayakkabı, güzel bir elbise giyiyor ve eşinden bir tık yok. Bir çok yakışmış, çok güzel olmuş. Bunu bekliyor. Yani bunu bilinç düzeyinde, bilinç altında bekliyor. Bir takdir bekliyor.
Çok doğru.
Bir başarı. Ya bir tane, o da çok güzel bir örnek aslında. Eşini bir malikande oturtan bir arkadaş var. Bir malikande oturuyor. Dedi ki, ya senin de videolarını izliyorum dedi. Aradı beni. Ya dedi, bir şey dikkatimi çekti dedi. Ben dedi, her taraftan takdir gören bir insanım dedi. Yani bir de erkek tarafından anlatalım olayı. Takdir gören, yani benim arkadaşlarım, benim başarımı kutlar şu bu. Eve gelirken dedi, kendimi son derece güçsüz, mutsuz hissediyorum. Daha evin bahçesine girerken dedi. Sen dedi hep şunu diyorsun dedi. Yani önemli insanların düşünceleri bizim için önemli. Ben bunu çok da üzerinde durmadan bir konu meğer. Meğer dedi ben dedi bir tek kişinin takdirini bekliyormuşum dedi. Bir tek kişinin dedi. Eşimin dedi. Yahu dedi bu kadar sana bir hayat sağladım. Ya bir günde ki büyük başarılarım var, işte işle ilgili ödüllerim var, şu var var. Ya bir günde ki tebrik ederim. Ne kadar güzel. Sen başarılısın, dürüst ve başarılı bir iş insanısın. De. Meğer dedi benim mutsuzluk nedenim dedi. Ben aslında dedi, beni yüzlerce insanın takdir etmesini beklemiyormuşum dedi. Ben bir tek insanın takdirini bekliyormuşum dedi. Sen beni uyardın dedi. Uyandırdın dedi videolarla. Ya bakın bunlar görünmeyen. Şimdi bunlar boşanma davalarında çok fazla göremezsiniz efendim.
Yani boşanma da yok mu?
Tam şimdi onu soracaktım Cengiz Bey. İşte değersizleştirmeden bahsettik, işte takdir görememekten bahsettik. Bir örnek vermiştiniz bu gizli kamerayla güven. Hani belki o somut bir şey olduğu için yasada karşılığı var mıdır bilmiyorum ama bu anlattıklarınızın yasada boşanmaya gittiğinizde bir karşılığı var mı?
Şimdi kimisinin var, kimisinin yok. Yani mesela diyelim ki bu gizli kamera falan tabii ki var ama ya eline sağlık, teşekkür ederim.
Var.
Takdir etmek ya da bir başarıyı takdir, bunlar yok. Yani siz mahkemeye gidip de ya eşim beni hiç takdir etmiyor. Bu nedenle boşanamazsın.
Boşanma sebebi değil.
Ya eşim bana çok değer vermiyor. İşte bunlar benim kastettiğim. Ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz Ebru Hanım? Siz birikiyor, birikiyor içinizde ve bir damla bardağı taşıyor. Yani siz artık öyle bir noktaya geliyorsunuz ki o beklentileriniz aslında bazen Ebru Hanım o kişi de bunun farkında değil. Yani bu beklentisi olan da sorunu başka bir yerde arıyor. İşte eşinde arıyor, şurada arıyor, burada ama asıl onun asıl beklediği şeyin bu olduğunu o da farkında değil. Aslında o da farkında olsa belki söyleyecek.
Evet.
Kızgınlık gösteriyor, hırçınlık gösteriyor. Bir mesaj veriyor aslında, bilinç altında olsa bir mesaj veriyor karşıda. Diyor ki ya beni takdir et diyor. Yaptığımın farkında, benim farkında ol diyor. Ama karşıdaki insan bunu fark etmediği için ya da kendisi de farkında değil ama bir öfke. Sonuç olarak şu oluyor. Bakın şimdi duyguları tartışamazsınız. Duygular bir sonuçtur. Ali'nin çok güzel bir sözü var. Mutluluk beklemeyenin karşısına çıkan bir ödüldür diyor. Yani mutluluk, siz benim mutluluk peşinde koşuyorum. Ha, ben sabahları maratonla her sabah koşuyorum mutluluk peşinde.
Öyle bir şey.
Bir yere ulaşamazsınız. Mutluluk bir sonuçtur. Çünkü duygudur çünkü mutluluk. O mutluluğu getiren şeylerin üzerinde konuşulması gerekiyor. Mutsuz. Bu neden mutsuz? İşte işte bunlardan. Şimdi siz bir insanla konuşun Ebru Hanım. Onu 20 yıl önce takdir eder samimiyetle ama bakın işin de tabii suyunu çıkartmamak gerekiyor. Gerekli gereksiz takdir, gerekli işte hiç sevmediğim bir şey, vıcık vıcık. Aşkım sen şöylesin de yani bunu da çok böyle hani içinizden geldiği gibi yapmalısınız. Yani sırf bir şey olmak için hani eşinizi iyi hissettirmek için de böyle o zaten sırıtır.
Evet, kesinlikle. Gerçek duygularla ve doğal ne hissediyorsanız onu paylaşmak önemli.
Gerçek bir takdir. Evet. Evet, tabii. Yani gerçek bir takdirle, gerçek bir takdir bir insanı 2 yıl, 3 yıl idare ettirir. Gerçek bir takdir. Yani gerçekten sevdiğiniz birisinin sizi takdir etmesi, sevdiğiniz birisinin sizi değerli hissettirmesi. Bakın ben şunu gördüm. Şöyle bir iddiada bulunabilirim.
Evliliklerin önemli bir kısmının, bir oran vermem şimdi yanlış anlaşılabilir de oran vermiyorum. Çok önemli bir kısmının eşlerden birinin kendini değersiz hissetmesi olduğunu söyleyebilirim. Çok önemli bir oranı. O mahkeme bu şekilde gitmez. Mahkeme eşim beni değersiz hissettiriyor. Bu değersiz hissettirme nasıl oluyor? Sözünü böler, dinlemez. Şimdi dinlemek demek susmak demek değildir. Şimdi siz acaba dinliyor mu gerçekten yoksa hani cevap mı hazırlıyor? Yani şimdi ikisi arasında büyük fark var.
Evet.
Şimdi bunlar da mahkemede hani benim eşim işte beni yeterince dinlemiyor, bana değer vermiyor. Bunlar işte mahkemede bunları bir karşılığı olamaz yani. Mahkeme somut der işte. Sonuç. Ama sonucu tartışırsanız bakın neden de kalkmadan Ebru Hanım sonuç değişmez. Önce nedeni kaldıracaksınız. Neden bu? Ne yazık ki biz şu anda bu programla belki farkındalık yaratıyoruz. Yani hem mağdur taraf hem de diğer taraf için bir farkındalık. Yani mağdur da bunun farkında değil. Ya ben çok mutsuzum ama diyor. Bu nedeni ne diyor? Bunun nedeni şu. Bunun nedeni senin takdir edilmemen, yok sayılman. Hatta bir kadının çok enteresan bir mesajı vardı bana. Ya ben evde yokum dedi ya. Ben evde yokum dedi. Hiç kimse benim farkında değil dedi. Ben sadece işte yemek yapan getiren birisiyim dedi. Yani hiç kimse benim varlığımı bana hissettirmiyor dedi. Bunlar o yüzden çok önemli.
Evet.
Kusura bakma böyle ben otomatik tüfek gibi konuşuyorum.
Gerçekten. Ay yine o kadar önemli şeyler söylediniz ki gerçekten yine ezber bozdunuz bu yayında da. Çünkü herkes dediğim gibi başta da söyledim. Bunları hep ekonomiye yoruyor, farklı şeylere yoruyor ama asıl nedenler gerçekten sizin dedikleriniz. Eminim ki izleyicilerimiz de dinlerken herkes kendinden bir şey çıkardı. Umarım herkesin kendini değerli hissettiği, herkesin mutlu olduğu günler yaşarız diyelim. Çok teşekkür ediyorum ben size yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim Ebru Hanım.
En kısa zamanda
Ben sizi bu defa ben konuşturmadım sizi, kusura bakmayın yani benim konuşturmadım.
estağfurullah, olur mu? Konunun uzmanı sizsiniz tabii, sizi konuşturmak için alıyoruz.
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ederim.
En kısa zamanda görüşmek dileğiyle diyorum.
En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.